Bugün kuzenimle vs atıyoruz ama ben full Karl oynayacağım. Kuzenim de istediği karakterleri alacağız. Neden Karl çok sorgulamayın. 5 maçta en çok kazanan videonun galibi olacak. Hazır ver.
Sen rüyada olursun.
Abi ben Karl'la nasıl kazanayım? Ben de Karl'la videodan 2 dakika önce salladım bir tane karakter. Gözüme güzel gözüktü, o yüzden aldım.
O maçı sana yendin sen.
Hangi maçı?
Bırak dedin sen o maçı.
Yani hangi maçı diyorsun oğlum? Ha video...
Demin attık ya.
Oğlum videodan önce attık yani onu. Süper zeka.
Oğlum oralara gidip durma.
Niye?
Sen sor diye. <laughs>
Abi çok güzel, çok güzel aim alıyorum değil mi? Kesinlikle çok güzel.
Niye geri geri gidiyorsun?
Doge abi, Bibi mi oynuyorum ben Allah rızası için? Niye üstüne geleyim? Uzakçıyım ben.
Yanıma gelme o zaman. Yanıma gelme.
Hayır ya. Hayır, ilk turdan olmaz. Bu arada Colt alamayacaksın artık.
Niye?
Oğlum kural böyle.
Neyse.
Keşke Colt alsaydı, öyle daha iyi oluyor. Colt en azından yenebiliyorum. Uf, çok kolay. Hadi son tura kaldık. Turnuvaya yenilgiyle başlamak çok güzel olmaz bu arada. Çünkü sonrası için aşırı kötü oluyor. Perultim var, perultim var, perultim var.
Böylece
Dur ben biraz can kasayım.
kasamazsın.
<laughs> Lan sadece mermi sallamıştım.
Ya.
1-0.
Sen yendim be.
Harbi valla şanslıydım. Hadi seç karakteri de, ben hazırım. Colt almak yok. Hızlı lan biraz. Hızlı ol.
Bakma.
Uf, Edgar aldı değil mi?
Aldım. Aynen.
<laughs> O abi bu zorlar ya, bu zorlar.
Elimdeydi. <laughs> Elim çarptı benziyor.
İlk maçı yenildim bu arada. 4 maç kaldı.
Kaç maç yenmem gerekiyor?
Kanka 2 3 olan kazanacak. 3 veya daha fazla olman lazım.
Çok vuruyorlar mı?
Çok çok fena darladın.
Lan buraya gel.
<laughs> Ah be, çok fena darladın ama ya.
Buraya gel.
Çok fena darladın. Dur önceki maçın aynısını yapıyorum.
Bak yine geri gidiyor.
Oğlum niye sen ilk turu kazandıktan sonra çok kötü eğim almaya başlıyorsun?
Hayır. Ya ultiyi tutturamamam şaka mı?
Şaka.
Şaka. Şaka.
Şaka mıyım sence?
Şakayım. Valla diyorum ha.
Abi yok artık.
Ya duvara git.
Nasıl yaptım ben onu?
Sen bir git ya.
Ya valla şansa yeniyorum ya.
Sen geri kaçıyorsun ya sen.
Kanka bu serinin yeni şeylerini de çekebiliriz bence. Atıyorum sadece Maisie ile kuzenimle vs attım. Sadece nokta noktayla vs attım kuzenimle.
Nokta mı?
Ya rastgele bir karakter işte.
Gitsene buradan. Git.
Yan. Uf 2. Bu maçı da alırsam direkt videoyu kazanıyorum.
Seni var ya.
<laughs> Oğlum video çok erken bitecek ya. Azıcık uzatalım şunu.
Kazanma sen de Allah Allah.
E yenilme o zaman. Hadi seç üçüncü karakterini. Seçtin mi?
Bekle lan bir.
Hadi ya. Yarım saat şimdi boş boş dolanacak ve Edgar seçecek yine zaten.
Tabaka diye sevmedisi olan.
Hangi dil konuşuyorsun sen?
Seçtim.
Ya abi. Çok zorlamaz.
Lan ne oldu demin?
İçine girdiğimde ultisi olmasın yeter.
Aksesuarım var.
Bismillah. Video çok kısa sürecek. Video çok kısa sürecek.
Gelme sen de o zaman Allah Allah. Abi bak.
Ya abi gerçekten.
Sayılmaz ya, ucundan değiyor. Bir maç sonra daha kazan.
Tamam hadi. 5 maç atalım. Yine sen kazanabileceksin. Eğer ben 5'te 5 yaparsam ne yapalım? Sana bir ceza verelim 5'te 5 yaparsam.
Ya.
Oğlum 3 oldum ama ya. Çok basitsin.
Gidiyor, bir gidiyorsun bir geliyorsun ya.
Tamam hadi hadi 2 tur daha yapalım. 5 tur olsun. Video çok kısa oluyor yoksa.
Gelme sen de Allah Allah. Soran mı var?
Dur, aksesuar değiştirdim. Tıklayamadım ya.
Seçtim.
Dur, mikro. Tamam hazır.
Söylemiyorum tabii ki.
Of, yine yeneceğim.
Oh.
Kim almış? Byron almış. 2 vuruş ölüyor zaten, 4000 canı var.
4000 mi?
4800 canım var. Gördüm girişte.
Ya oğlum ben bu kadar canı olsam ben... Doğru lan. Karakterde yazıyor.
Hayır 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 hayır. Hayır. Öleceğim sandım lan.
Öldün. Hadi öl artık lan öl.
Nasıl? İşte bu.
Ya.
İşte bu. İşte bu.
Bak bir de dislike atıyor seni var ya burada. Tövbe bismillah. Kaçıp kaçıp duruyorsun.
Aha bak bu da 4. Hadi son maça geçelim.
Seni var. Geçme. Bu sefer öyle bir karakter seçmeliyim ki.
Kanka eğer bu maçı da kazanırsam eşek gibi anır.
Hayır.
Bana ne abi, 5 maç yenilme. Bu maçı kazanırsan olmayacak.
Onu başka videoda yapacağım o zaman.
Tamam, onu başka videonun cezası yapalım. Ay, yanlışlıkla tıkladım. Hazır mısın hadi?
Bekle. Tabakhaneye şey mi yetişiyorsun?
O zaman bu videonun cezası şey olsun. Zaten şu an 4'te 0. Eğer 5'te 0 yaparsam sen dünyadaki en bot karakterde main'im diyeceksin.
Hı. Ne?
En bot karakterde main'im. Yani kota bot diyeceksin. Ah, tabletim düştü.
Kota bot şey diyor işte.
5'te 0 olmayacak o zaman. Bismillah, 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 bismillah. Bu arada aksesuarı basmasam 1000 canın kalıyordu.
Oh ölüyorum. Git buradan. Pençelerim seni.
Karl sırf bu kostüm güzel diye oynuyorum bu arada şu an.
Niye?
Canım istiyor. Kostüm oynamak için bahane arıyorum. Furkan Arabacı'dan esinlendim. Dur geliyorum kanka.
Gelme.
Hayır.
<laughs> Yüzü canı kaldı.
Hayır ya. Abi o can aksesuarını vermeseler başta.
Ben can aksesuarı mı kullanıyorum?
Oğlum başlangıçta beleş can şeyi veriyorlar ya. Ben darlayayım mı seni? Hayır ya.
Yes.
Oğlum hadi 5'te 0 olsun da şunu rezil edeyim.
Hadi bay bay.
Tamam başlıyorum.
Etme Allah Allah. Zorlayan mı var?
Hadi eyvallah. Oğlum niye bütün vs videolarında şarkı söylüyorum ben?
<laughs> Dilin alışmış.
Harbi bu arada. Abi gelme.
Ben az önce ne yaptım lan? Kudurdum mu?
Kudurdum bu arada. Bir boşa attım.
Lan ne yapıyorsun?
Aksesuarım da olsun geleceğim bekle.
Hadi.
İşte bu, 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 işte bu.
Ya. Geliyorum. Hep böyle şansa yeniyorsun. Ya gitme işte ya.
Dur 10 saniye daha şurada bir can yenileyim kanka.
10 saniye.
He. Sonra aksesuarım doluyor.
Oğlum 10 saniyede mi yeniliyor hocam?
Yok oğlum can yenileyeceğim, gaz gelecek. Falan filan işte.
Sen bana vurmaya mı çalıştın?
Yok kanka ben seni ağlatmaya çalışıyorum. Sence ne yapıyor olabilirim kanka? Ne yapıyor benziyorum?
Hayır ya, 5'te 0 yapamayacağım.
Yes. İlk defa bir şey beceriyorum.
Vallahi ya. İlk defa bir şey becerdin kanka.
Seni var ya.
Tamam, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır.